Bütün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takım arkadaşım ölürse video biter yapıyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Enerji müziği de geldi. Arkadaşlar yarın daha iyisini yaparım. Yarın yaparsam tabii. Şimdi elimden bu kadar geliyor. Like gelirse bunların devamını da getireceğim. Geliyorum. Heh, şöyle olsun kameraya. Yüzümüz gözümüz açılsın ya. Tamam, en azından ölmedi arkadaş. <laughs> Allah. Ama ben öleceğim o kesin ya. Allah. Kaç kaç kaç. Lan ne yapıyorsun? Kaç oradan. Bu video kısa olmasın diye hadi sizin için bir tane daha şey yapıyorum. Oynuyorum. Bonus. Arkadaşlar bu şarkıyı nereden buldun derseniz yani şarkılarında vardı. Ben de aldım işte. Yani şarkı bulamadım. Bir de bunu bulabildim. Bu da değiştiriyorum ben bu şarkıyı. Tamam, bu iyi en azından diğerinden. Bu da sanki bana baskı yapıyor gibi oldu. Boş verin. Allah. Hayır, hayır, hayır. İnternet çok kötü oldu. Allah, hayır. Oğlum çok iyi dayanıyorum yalnız. Dayanıyorum. Ama bu kadarmış dayanmakta. Hadi sizin için son bir maç yapacağım. Zaten video kısa olsun istemiyorum ben. Bu da son bonus. <laughs> Bonus, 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 bonus yaparım şimdi de. Garip oldu. Boş verin. Devam. Bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahakine daha iyisi gelecek bunun. Şimdilik bu geldi. <laughs> Bekleyin, geliyorum. Geldim. Daha iyi görebilmeniz için azıcık kamerayı şey yaptım diyecektim. Abi özür dilerim bak. Abi özür dilerim. Git lütfen. <laughs> Abi dedim ama ben aslında abi demiyorum. Neyse boşver. Hadi devam.
Hadi. Allah. Hayır. Arkadaşlar, herkes üzerime geldi ama. Boş ver. O zaman kanalıma like yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.